Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yaptığım 100 tane evi göstereceğim. Hemen gelin başlayalım. Geldiğimizde burada bir tane odamız var. Ve size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kardeşimle oynuyorum bugün. Kerem'le oynuyorum. Kerem'e bir 100.000 like gelir mi acaba arkadaşlar? Hemen geliyoruz. Bu odayı gösterdim.
Arkadaşlar şu anda hemen duruyorsunuz. Bekliyoruz sizi. 3 saniyede bir tane like atacaksınız.
Evet, burası ahırın gizli geçitleri böyle.
Bedava.
Ahırımız var burada. Pandaşlar var. Buradan geliyoruz. Buradan geçidimiz var. Ay pardon, kardeşime vurdum yanlışlıkla. Şimdi girdik buradan, pandalarım tekrardan çıkıyor. Kapattık. Evet kardeşim.
Burası ahırımız.
Evet, çıkıyoruz şimdi, geliyoruz. Kardeşimle bir daha video gelmesini isteyenler kanala abone olup like atsınlar.
Üst kata gel Eymen.
Üst katı gösterelim önce. Geçitten gitmeyelim başka yerlere. Üst katta da farklı farklı yerler var yani de.
Bakın buradan şarkı çalıyor.
Dur Kerem, gel buraya.
Sandıklarımız burada.
Bakın burada balkon var. Şöyle bir tane klasik balkon. Burası da klasik oda varken biz bu odayı hiç kullanmamışız.
Eymen gel bak gösterelim.
Burada da balkon var.
Eymen. Gelsene şuraya.
Geldiğimde burada turuncu bir ev var.
Gelin.
Odası burada. Şöyle bir oda. Şöyle bir oda.
Böyle bir oda var.
Alt kata iniliyor mu buradan? Yok, inilmiyor. Üst kata çıkalım. Üst katta şöyle bir balkon. Aşağı inelim. Şimdi Kerem gel bir. Şuradan geçitimizi gösterelim. Üst kattan geçidi mi gösterelim Kerem arkadaşlar önce gel.
Evet.
Ha, burası şeydi arkadaşlar, böyle bir yer. Ha, burası aşağı iniyor mu? Yok.
Burası yukarı gidiyor galiba. Yok.
Aa, buraya geldi bak. Temiz bir oda varmış burada. Ben hiç bilmiyordum burayı.
İnmiyor böyle. Kediler çıktı Eymen, bir şey olmaz.
Boş ver. Şimdi geldiğimizde Kerem gel buraya. Geçidi gösterelim. Kerem gel buraya. Kapıyı kapat gelirken kediler gelmesin her yere. Hı.
Ha bakın. Burası böyle klasik. Vagonumuz var. Otomatik giden.
Evet.
Kedicik de.
Burada da bir tane atımız var.
Az önce biz bu geçitten geçtik arkadaşlar. Şöyle bir girelim.
Eymen göstersene atımızı.
En sonunda hepsini göstereyim detaylı. Şimdi alt kattaki geçidi herkes merak etti. Hemen alt kattaki geçitten geliyorum. Şeye. Ne evine geliyorum buradan bilmiyorum. Bir sürü geçit yaptık ya. He. Kerem mor eve geldim. Mor eve. Üst kata çıktığımızda mor evimizden. Ha, burası alt kata inmemiz gerekiyormuş buradan. Alt kata indik. Alt kattan böyle bir yer açıldı arkadaşlar. Sonra burayı açtık. Ah be. Kerem. Hani bizim mor evimiz var ya bir tane hani mor renk.
He.
Oraya gel. Bak isme göre olursun zaten.
Eymen bir şey diyeceğim, biliyorum da deniz evimizi göstersene.
Onu da gösteririz. Hepsini göstereceğiz yavaş yavaş. Şimdi en son biz merdivenden inmiştik. Buraya geldik. Daha burada bitmedi evimiz.
Gelsene Eymen bak.
Bekle. Şimdi burayı gezdiriyorum böyle. Hep bizim tüm evlerimiz böyle birleşik arkadaşlar. Şimdi bunun üst katını gösterip geliyorum su evimize. Daha su evimizde de bitmiyor zaten bunlar arkadaşlar. Yani anlayabileceğiniz gibi.
Bir tane küçük klasik villamız var.
Bakın camlar var. Renkli camlarla bir tane ev yaptık. Bunu da yeni yaptık bu arada. Renkli camlı video. Ama bunun videosunu yaparken çekmedik yani anlayabileceğiniz gibi.
Artık çekeceğiz. Yine <clears throat> video çekmeye başladı.
Evet arkadaşlar, videolar gelecek yani bol bol video gelecek. Üzülmeyiniz arkadaşlarım. Beni sevenler yoruma kalp atsın.
Yeter ki şuradan bir tane 3 saniyede abone atın siz TL'yle. Bedavaya.
Kerem su evimize gelsene.
Ben oraya geleyim.
Bakın arkadaşlar. Ah be, düştüm, nereye düştüm?
Bunları biz bu arada aktivite yaptık arkadaşlar.
Ah. <clears throat>
Yapmak için aktivite geçebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar az önce şu büyük yerdeydik. Şimdi mor yerdeydik. Mor yerin altında turuncu bir geçit var. Kolaylaşsın diye işimiz ben bunu yapmayı tercih ediyorum yani. Tercih ettim bunu. Ha, şu evimize nasıl geçiyorduk lan biz? Kerem o kadar çok ev var ki nasıl geçeceğimizi unuttum artık o kadarı.
Ben de.
Gel Kerem beraber şunu gösterelim. Bizim elmastan evimize gelsene.
Ne?
Elmas evimizin şurasına gelsene. Şöyle bir kapı vardı. Suyu en son göstereceğiz arkadaşlar.
Ha.
Geçiyorum. Bak şuradan geç. Geç şuradan. Şuraya dön. Şuradayım. Arkadaşlar bu geçidi bu arada kardeşimsiz tek başıma yaptım. Kerem de ilk defa görecek. Yani sevinecek mi çok merak ediyorum bunu. Gel bakalım Kerem Toşko. Gel bakalım buraya. Kerem Toşko geliyor. Gel Kerem. Kapıyı kapat. Gel buradan. Aşağıya gel. Kerem gel buradan. Buradan. Kerem. Gelsene. Burada ya. Geç geç. Hop. Hoppa gel bakalım. Bunun da bir üst katı var. Aa, dur şu katı atladık. Bakın burada bir kat daha var. Burada da bir kat daha var. Buradan ilerliyoruz böyle. Yani hepsi birleşik evler ya arkadaşlar. Üstlerine üstüne oynarken. Bu evlerin hepsini ben yaptım. Kardeşim de bana yardım etti mesela.
Ben de yeraltı evleri yaptım.
Kardeşim de yeraltı evleri yaptı.
Bir sürü.
Arkadaşlar daha ben size 5-6 tanesini gösterdim.
Yeraltı evleri.
Daha 95 tane daha evimiz var. Daha ben size birkaçını gösterdim yani anlayabileceğiniz gibi. Geldiğimizde geldik geldik. Bakın arkadaşlar evler ne kadar büyük yani.
Eymen, şimdi yeraltı evlerimize geçelim mi?
İçimden karardı. Yani içimden.
Yeraltı evlerimizi gösterelim mi?
Yok.
Neden?
Gel şu evi gösterelim Kerem. Sen beni hep arkamdan takip et de başka yere gitme. Gel. Bakın arkadaşlar. Bunun altını kırdı mı direkt sudayız yani. Biz içimden, içimden, içimden.
Zaten sudayız, bak in buradan Eymen. Görsünler.
Obalayt. Bunu kardeşim yaptı ama nasıl yaptı bilmiyorum. Balık koyacakmış buraya sözde. Yani bunlar sözlük eserimizdir bizim.
Burada arkadaşlar papağan yapalım.
Ay ya. Yapma Kerem gel.
Neden ben sana vuramıyorum?
Gelin arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde Geliyoruz.
Eymen. Hani bir tane daha evimiz vardı ya, villamız küçük.
Efendim. Nerede?
Hani böyle yüzüyordu, bir sürü balık yapmıştım içine.
He, oraya gidelim.
Benim sakin.
Gelin arkadaşlar, size orayı da gösterelim. Aa, bu evi de göstermedik. Ha, burayı göstermiştik. Bu tarzda iki tane evimiz var arkadaşlar. Herkes şaşırabilir yani bizden, içimden, içimden, içimden. Kuşlar öterken babamdan. Kerem sen yokken bu arada buraya ek yaptım. Yeni evler, değişik şeyler yaptım. Gel. Gel buraya.
Eymen gelsene.
Nereye?
Gel. O evimizi göstermeyeceğiz mi?
Göstereceğiz. Orası değil ki, gelsene Kerem. Kerem. Beni takip et. Gelin arkadaşlar, bu evimi göstereyim. Bakın havuzun içinde balıklar var bu arada. Isırabiliyorum. Geliyoruz. Bakın burada ek bir tane ev yaptım.
Yüzsene Eymen orada, bak görsünler.
Bakın burada böyle evimizin içi. Ama buraya başka bir yoldan da girebiliriz. Mesela şöyle yapıp şurayı kapattık diyelim. Şuradan açıp da girebiliriz. Kapat kapıyı.
Bakın arkadaşlar, buradan geliyorsunuz. Yüzebiliyorsunuz.
Bak yüzme yerimiz burada arkadaşlar. Bak buradan aşağı iniyoruz merdivenden. Bakın merdivenden indik. Bir sürü şeyler var.
Tabii ki de şaka.
Kaplumbağalar var arkadaşlar.
Gel Eymen.
Kaplumbağaları. Lan zehirledi kaplumbağalar beni Kerem. Kerem, kaplumbağalar zehirliyor muydu?
Evet.
Zehirlendim lan.
Eymen bir gelsene. Aşağı benim yerime. Bak gel yeraltı evimizi gösterelim şimdi benim yaptığım. Arkadaşlar burayı ben yaptım. Geç Eymen. Bak. Burayı ben yaptım. Üst kata da çıkabiliyorsun.
Üst katta dışarısı yani arkadaşlar. Çekinmeyiniz. Bakın böyle dışarıya kolay bir şekilde çıkabiliyoruz yani bunun sayesinde.
Evden dışarı çıkıyor.
Evet.
Evden giriyoruz. İçinden çıkıyoruz.
Aa, şurayı göstermeyi unuttuk arkadaşlara. Arki koşkulara. Kerem gel. Renkli camlı yere gidelim. Yeni bir tane ev yapmıştım ve çok büyük bir geçit. Bak şuradan küçük evimizden girelim. <clears throat> Hani chat'e o bebek patlatmıştı ya arkadaşlar. Bu oyunu biz 3-4 kişi oynuyoruz bu arada. Arkadaşlarımla beraber oynuyoruz. Yani anlayabileceğiniz gibi giriyoruz evimize.
Girdik. Kerem de geldi. Kerem koş koş.
Gel.
Gel Kerem buradan. Hayır, orayı değil. Orası dışarı çıkıyordu. Üst kata çıkalım. <clears throat> Burayı ben yaptım bu arada arkadaşlar. Geçidi Kerem'e göstermem. O kadar uzun ki. Sıkılır adam. Bunu yaparken Kerem orada bayağı uğraştım. Bir saat harcadım buna. Bakın geldik renkli camlı eve. Küçük evden girdik. Renkli camlı evimize girdik. Alt katı göstermiştim arkadaşlarıma Kerem ben. Canım arkadaşlarım, benim arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, canım kardeşim. Geldiğimizde böyle. Evet, burayı göstermiştik Kerem gel. Kerem taşları alalım. Lan! Evet Kerem baltacı girmiş.
Baltacı mı?
Kerem beni öldürüyor. Helal Kerem. Bir kalp kala kardeşim beni kurtardı arkadaşlar. Yemeğe ihtiyacım var arkadaşlar. Yemek var mı?
Bende bir sürü var.
At Kerem.
Et hem de.
Bir kalbim var lan.
Aa.
Hemen çiğ tavukmuş ya, zehirlendi. Zehirlendim. Ya düzgün bir şey atsana Kerem sen.
Aldın mı?
Neydi? Nerede? Heh.
Koydum ya.
Tamam.
Özür dilerim yanlışlıkla.
Tamam. Arkadaşlar videomuz buradaydı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Burada bir gift var. Bunu göstermiştim. Göstermiştik. Herkese
Bay bay. Kanala
abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu durduracağım şu anda. Reklam mı ne çıktı, durduramıyoruz videoyu o kadar.
Herkese görüşürüz.
Görüşürüz değil. Neyse arkadaşlar ben çıkma yöntemini bilirim. Kerem bunun adı neydi lan? Heh, ekran kaydediciymiş. Şimdi ben videomuzu kapatalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.